Diyor. Şimdi sen benden hiçbir şey almayacak mısın? Ben servet ederim diyor. Yani beni parasız mı bırakıyorsun? Hayır, hiçbir şey talep etmiyorum. Bırakın gitsin. Adam Baki hurmalıklarının arasında kayboluyor. Bir müddet sonra Resulullah daha Mescid-i Nebevi'nin önünden ayrılmadan Sümame'nin geldiğini haber veriyorlar. Elinden, saçlarından sular damlayarak. Orada abdest almış, artık temizlenmiş. Ama sulardan daha fazla da gözünden akıyor. Gözyaşlarıyla Resulullah'ın ayaklarının dibine gelip, Ya Resulallah, teslim olmaya geldim. Yemame'nin iki kralından biri. Resulullah bir sahabiye bunu misafir olarak veriyor. on beş gün kadar Medine'de kalıyor. Ev sahibi Resulullah'a üçüncü gün şikayete geliyor. Ya Resulallah, Sümame'ye bir şey söyle. Ne oldu? Yemiyor ya Resulallah. Hiçbir şey yemiyor. İmana erince karnı doymuş adam. Resulullah, mümin bir bağırsağıyla, kafir yedi bağırsağıyla yer sözünü orada söylüyor. O uzun bu hadisenin küçük bir parçasıdır. Ve Sümame öyle oluyor ki, öyle bir adam oluyor ki, dönerken Mekke'ye uğrayıp Mekke'ye ilan ediyor imanını. Mekkeliler öldüresiye dayak atıyorlar. En sonunda bir tanesi, yahu açlıktan ölürsünüz diyor. Siz kimi dövüyorsunuz farkında mısınız? Eğer Yemame'den size buğday gelmezse size bir tane ekmek vermez. Nitekim öyle oluyor. Sümame Mekke'nin tahılını kestiği için Ebu Süfyan Medine'ye Resulullah'a yiyecek dilenmeye gidiyor.
Evet.
İşte bu. Peki Sümame'yi hidayete erdiren nedir? Hayattır efendim. Hayat.
İmanın da insanı adam ettiğini buradan anlıyoruz.
Eyvallah.
Adam böyle olunur. Peki siz de buyurun lütfen.
Hocam gecemiz mübarek olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Benim e, sorum genelleme olacak. Yani Müslüman genelinde olacak.
İsminizi bağışlar mısınız?
İsmim Yılmaz Arslan. Asansör yedek parçası imalatıyla uğraşıyorum.
Evet Yılmaz Bey.
E, hocam bugün gerçekten Peygamberimizi seviyor muyuz? Ve ona yapılan hakareti kendimize yapılmış gibi e, ağrımıza gidiyor mu? Veya çok sevdiğimiz bir insana e, yapılmış hakaret gibi e, kabul edip de zor yani e, ağrımıza gidiyor mu hocam?
Eyvallah. Bu hakikaten Efendimiz'e olan sevgimizin içinin ne kadar dolu olup olmadığıyla alakalı.
Eyvallah.
Ben öyle olduğunu sanmıyorum. Eğer öyle olsaydı bizim annemize, babamıza, kendimize, eşimize küfredildiğinde ne hal alacaksak Allah Resulüne küfredildiğinde, hakaret edildiğinde, aşağılandığında onun en az on katı hali almamız lazım. Bu anlam, bu şu anlama gelmiyor. Etrafı yak, yık. Bu değil. Ama gerçekten Allah Resulüne olan sevgimizin içi dolu olursa, Allah Resulüne yönelik her tahkir bizim bizzat tüm sülalemize yönelik bir tahkir gibi en azından algılanır. İçimizde yumruk gibi bir acıya döner. Bakalım herkes kendi içine baksın, buna cevap versin.
Herkes kendinin hakimidir. Bu nazarla bir baksın. Hocam son bir soru alalım. Siz de yoruldunuz.
Eyvallah.
Bir e, sormayan dostlarımız da var ama son bir kişi sormayan, soru sormayan, siz sormadınız. Efendim sizinle hatime olsun.
Hocam geceniz mübarek olsun.
Buyurun.
Ali Salman Aksaray. Ticaretle uğraşıyoruz. Ben aslında soru sormayacağım. Hocam mahvettik. Daha ne soracağız?
<laughs>
Yorum yorum yorduk. Hocam bize bir daha lazım diyorum. <laughs> İnsaf diyorum ve Allah razı olsun diyorum.
Vallahi.
Cümlemizde.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Peki efendim, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Siz de fedakarlık gösterdiniz, dinlediniz. Dinlemek başlı başına bir erdem. Hocam da zaten dinleme konusunda e, epeyce vurgular yapıyor. Şimdi e, bendeniz artık programı e, bir şekilde kapatıp e, efendim nihayetlendirmek durumundayım. Çünkü vakit bir hayli geçti. E, hocam da çok yoruldu. Belki sizler de orada e, yorgunluk alameti göstermiş olabilirsiniz. Efendim Allahu Teala duanız olmazsa ne öneminiz var diyor. Mesele gelip gelip iddiamızın dua olmasında düğümleniyor. Hazreti Peygamber'i anlamakta, onu hayatımıza taşımakta, kalbimizde, varlığımızda hissetmekte, muhabbetimizin ve kinimizin ya da öfkemizin odağına onu oturtmakta, ne anlıyorsak bundan. Hepsinde mesele gelip duaya e, dökülüyor. Yani küçük küçük ırmakların bir mecrada birleşip de okyanusa dökülmesi gibi duaya dökülüyor. Arzu ederseniz ki bu geceye yakışan odur, doğru olan odur. Duayı anlamaktır, duayla dirilmektir. Biz de dua diyelim, sevgili hocama e, efendim mikrofonu teslim edelim ve huzurunuzdan müsaade isteyelim. Hepinizi Allah'a emanet edelim. Muhabbetle diyelim efendim. Hoşça kalınız.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila sıratın müstakim. Allahümme ya nuran nur ve ya alime ma fis-sudur. Ahricna minez-zulumati ilen-nur. Ahricna minez-zulumati ilen-nur. Ahricna minez-zulumati ilen-nur. Bilutfike ya azizu ya gafur. Uhşurna ma'an nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem yevmel ba'thi ve'n nuşur. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fih. İnnallâhe la yuhliful mi'ad. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbena faghfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame. İnneke la tuhliful mi'ad. İlahi, hamdini sözümüze sertac ettik. Zikrini kalbimize minhac ettik. Yadını gönlümüze miraç ettik. Biz yoktuk, var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümüzü bir karar ettin. Hidayetine sığındık, kapına geldik. İnayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Bize hakkı duyur, hakikati öğret. Bize gerçeği göster, gerçeği söylet. Sen göstermezsen biz göremeyiz Allah. Sen söyletmezsen biz söyleyemeyiz Allah'ım. Ya Rabbi, Resulün bıraktığı mirasa ihanet edenlerden etme.
Onun bıraktığı mirasa yüz karası olanlardan etme. Onu bizden razı, bizi ondan razı kıl. Onu Rabbin huzurunda Kur'an'ı metruk bıraktıklarından dolayı şikayet ettikleri arasına bizi de katma ya Rabbi. Ya Rabbi, Resul'e olan sevgimizi hayatımızla ispat etmeyi bize muvaffak kıl. Resul'e olan muhabbetimizi hayatımızla ispat ettir. Dilimize değil yüreğimize verdir. O gücü halimize verdir, kalimize değil ya Rabbi. Ya Rabbi, Nebi'nin vazifesini yaptı. O bize görevini hakkıyla ifa etti. Bir bembeyaz parlak bir cadde bıraktı. Ama biz onun bıraktığı caddede kimimiz yattık, kimimiz yuvarlandık, kimimiz